Gündem dışı ilk söz Van depremi ve süregelen sorunlar hakkında söz isteyen Van Milletvekili Murat Sarısaç'a aittir. Buyurun Sayın Sarısaç.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki gün sonra yani yirmi üç Ekim'de Van depreminin, Van ve Erdiş depreminin onuncu yıl dönümü. Ee, biliyorsunuz yirmi üç Ekim ve dokuz Kasım iki bin on bir tarihlerinde iki büyük deprem yaşandı. Üzerinden on yıl geçse de etkisini bugün de devam ettiği bir depremden söz ediyoruz. Van depreminde yüzlerce ev yıkıldı, on binlerce ev ve iş yeri hasar gördü. En acısı da altı yüz kırk dört canımızı yitirdik. Yüzlerce yine yurttaşımız yaralandı. Bu vesileyle bir daha böyle depremlerin yaşanmaması dileğiyle canla, yitirdiğimiz canları saygıyla anıyorum. Sayın milletvekilleri, Van'da depremin üzerinden yıllar geçiyor ama biz her yıl yine e, bu sorunlarla karşılaştığımız için, yani hala on yıl önce yaşanan depremin etkileri sürdüğü için e, bizler gündeme getirmek e, zorunda kalıyoruz. Çünkü deprem döneminde Van'da diğer kesimler, e, yerel yönetimler planlamaya dahil edilmediği için on yıldır kendini tekrar eden sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Bunun e, en büyük göstergesi de yine siyasi iktidarın bir çözümsüzlük üretmesiyle ilgili. Buna bir e, yönetim yönetememe diyemiyoruz çünkü yönetim yönetememe değildi. Bu planlı, seçilmiş, ayrıştırıcı ve ötekileştirici politikalarının sonucu, tıpkı diğer bütün alanlarda Van halkının ve diğer halklarımızın yaşadığı sorunlar gibi depremde de bir ayrımcılık yapıldı. Depremde çözüm üretilmedi. Ee, ve bugüne kadar da bu depremle ilgili sorunlarımızın hepsini bugüne taşımış oldu. Ee, biliyorsunuz Van'da çok büyük bir deprem yaşanmasına rağmen on yıl önce ve yine bir iki yıl içerisinde de Van'ın neredeyse bütün ilçelerinde e, çığ, e, deprem ve sel felaketleri olmasına rağmen hiçbir yerde afet bölgesi olarak ilan edilmedi. Ama aynı şekilde ki doğru bir biçimde Sakarya'da deprem yaşanması, yaşandıktan sonra orası afet bölgesi ilan edilmişti. Yine bu senede Başkale'de, Çaldıran'da, Erdiş'te birçok sel ve deprem felaketi yaşanmasına rağmen orada herhangi bir adım atılmadı. Ama diğer illerde e, e, çok hızlı bir şekilde afet ilan edilmişti. Biliyorsunuz evleri yıkılan veya hasar gören Vanlılar hayatlarının en zor, zor kışını geçirdiler. Kimisi göç etmek zorunda kaldı, kimileri de yine e, kışın o zorlu şartlarında yazlık çadırlara mahkum edilmişlerdi.
Sonrasındaki, sonrasında her ne kadar TOKİ devreye girmiş olsa da yine de e, halkın barınma sorunlarını giderecek bir e, çaba gösteremediler. Çünkü o dönemde A K P insanların e, konaklama sorununu, insanların barınma sorununu gidermesi gerekirken bu işi de her şeyde olduğu gibi yine bir ticarete dökmüştü. Çok ucuz mal ettiği arsaları kat bedelini fahiş fiyatlarla halka satarak fakir halkı, işsiz halkı borçlandırdı. Bu borçlar katlandı ve sonrasında da yine çoğu yurttaşımız icralık olmuştu. Bugün de hala bu TOKİ meselesinden dolayı yüzlerce yurttaşımız çok büyük borç yükleri altında, yine aidatlar ve ortak giderlerle ilgili icralık olmuş durumdalar. O dönemde sırf bu TOKİ'leri idare etsin diye bir şirket seçilmişti. Şu an o şirket yönetimi zamanı dolmasına rağmen büyük paralar oradan kar ettiği için hala bu şirket yönetimi oradaki halkımıza yönetimi devretmiyor. Van'da esnaf da mağdur edildi. Çünkü vergi ve kredi borçlarında erteleme yapılsa da söz verilen ve vergi terkini yapılmadı Van'da. Oysa ki biz biliyoruz ki Sakarya'da aynı deprem yaşanmıştı. Tekrar ediyorum, çok doğru bir şekilde orası afet bölgesi ilan edildi ama Van'da halkımıza dönük yine ayrıştırıcı politikalardan dolayı o kadar büyük felaket yaşanmasına rağmen orası afet bölgesi ilan edilmedi. Biliyorsunuz, şimdi sadece devlet değil, oradaki yereller ve halk dayanışması da bu tür afetlerde çok etkili olurken iki bin yirmide, Şubat iki bin yirmide biz bir Başkale'de de büyük bir deprem yaşadık. Orada insanlar mağdur oldular. Partimiz ve halkın dayanışmasıyla beraber bizler oraya kamyonlarca yardım götürdük. Ama A K P'nin kolluk güçleri, A K P'nin oradaki valisi oraya yardım götürdü.
Buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim başkan. Orada bize engel oldu ve hiçbir şekilde oradaki halkımıza yardım götürmemizin önünde e, engel oldu. Bundan dolayı da bizler e, yardım götüremememize rağmen A K P biz bu yardımı yaparız demişti. Ama A K P'nin Vanlı vekilleri oraya giderken Başkale halkına yardım etmek yerine orada halkın sitemde bulunmasından dolayı halkı tehdit ettiler. A K P'li Kürt kökenli Van vekili direkt orada biz demek ki siz yardım istemiyorsunuz. Demek ki biz bundan, sizin bu serzenişinden bir yardım talep etmediğinizi anlayacağız dedi ve oraya yardım götürülmedi. Hakeza geçen senede yine yaşanan sel felaketinde başka bir A K P'li Van vekili orada da H D P oylarına dönük, yani oradan H D P'ye çok oy çıktığı için yine oradaki insanlara da hadi buyurun gelsin H D P'liler size yardım etsin diye halk